Efendim, mail kutuma düşmüş bir şiir. Adı yok. Yazanı bilmiyorum, gönderen mi? Öyle okuyasım geldi. Ee, birkaç bir şey daha okudum maile düşenlerden. Dinleyin, dinleyin bari, din, dinleyin. <laughs> Selamlar. Ulu Cami'den başlayayım. Bugün koşan atlara binmeyeceğim. Mektupları hizaya dizdim. Her sokakta seni çizdim. İçimde kıyamet kopsa da bir fidan diktim. Yürüyüş bugün başka olacak. Durgunum ama içimde kıyamet kopacak. Bugün gerek kalmayacak zamana. Bugün gitmeyeceğim düşmana. İçimde satırlar akıyor, dökülüyor kelimeler. Gözlerimi sormayın. Göğsüm çakıldı. Bizi çekemeyen niceler patladı. Koca kainat bilir, bu kalp yıkıldı. Gözler kaçtı, ses kesildi, hepsi saklandı. Belim inceden inceye kırılıyor. Daha da olmaz diyorum, sonuca varılmıyor. Kaldırımlar bugün bir başka. Her tozunda iz gördüm aşka. Bugünkü hal bende bambaşka. Halsizim. Çaresizliğimi izleyen kuşlar anka. Halimi görenler bunda bir delilik var. Beni anlar kaldırımlar, var bunda bir yar. Garibim, dünya senin gibilerine dar. Seni bekleyeceğim, tüm kış seninle gelecek kar. Bana merhem olacak mehtap. Kollarına sar, gözlerin ilaç, ellerin panzehir, çatlasın artık ar. Seni bekleyeceğim, mahkeme kuruluncaya kadar. Yılları tesbih gibi sıraya dizdim. Her nefesine asırları tek tek çektim. Karanlık geceleri sensiz kalınca bildim. İpini uzun eyledim yarim, gel de benimle çek. Yoksa bu karanlık günler beni de bitirecek.